Arkadaşlar hepiniz merhaba. Bugün sizlerle birlikte kuzenlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Transformers modunda sonuncu olma challenge. Gördüğünüz gibi ekranda şu an bizim dörtlü takımımız ve takımın malı tabii ki de Tarık Tümer. Ve Tarık mal olduğunu göstermek için Tarık'ın kardeşi Tarık Mal Q Q yani Kerem. Ben de bizim mister Lahmacun Akif, Tuğra ise Osuran Eşek ve bu, bu mükemmel kadroyla win almaya çalışıyoruz. Önce biz, az önce biz balkon ele geçirmemize rağmen mal gibi öldük ve sonuncu olduk. Ya sonuncu olmadık ama birinci olamadık yani. Aslında o adamlar üç kişiydi bu arada. üç ve M iki yüz kırk dokuzda tarayacaktım ben. O balkonun kenarındaki korkuluklara falan değiyor mermi sürekli.
Bana ne amına koyayım?
Hadi go beyler, bu sefer birincilik.
Five minutes later.
Mark, mark the location.
Burada.
Help!
Aa yukarıdaymış.
Oo, adam nasıl vurdu lan beni? Osuran eşek gel, çabuk gel, çabuk gel. Yapma abi, bir şey diyeyim mi? O adamda bir şey var bu arada. Adam çıkar çıkmaz vurdu bak, kafayı kaldırdı vurdu.
Help!
Ne diyorsun oğlum, ne yazıyor lan?
Gene başaramadık ya.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Ya ben de M yedi yüz altmış iki var, adamları tarıyorum, dürbün yok. Dürbün olmadığı için silahla böyle bakışarak ateş etmeye çalışıyorum.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim.
Uçaktan ilk, ilk atlayan gay. Aa, Tarık atladı. Son atlayan gay.
Ben en son atladım galiba.
Üzüldün mü sen, yazık sana bebeğim.
Kendimi giderken ya Allah belanı versin ya. Çatıda içeride pusuyor adam. Böyle bir şey mi var?
Enemies ahead.
Lan Kerem sen de vazgeçemezsin. Aa adam var burada on beş yirmi tane.
Tarık!
Oğlum neden?